Prêt, allez.
Şehir Şehir Eskrim van bölümüne hoş geldiniz.
Değerli eskrim severler, Şehir Şehir Eskrim projemizin bu bölümünde Van'dayız. Yanımızda Van Gençlik ve Spor İl Müdürümüz var. Müdürüm, öncelikle çok teşekkür ederiz. Bizi zaman ayırdınız, projemize destek verdiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben teşekkür ederim öncelikle teşriflerinizden dolayı. Hoş geldiniz diyorum. Ben Nevzat İnanç, Vanlıyım. altı yıldır Gençlik Spor İl Müdürü olarak ilimiz gençliğine ve sporuna hizmet etmeye gayret ediyorum.
Müdürüm, Van'daki eskrim çalışmaları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Evet, Van'da üzülerek belirteyim ki eskrim alanında maalesef kurumumuz bünyesinde istihdam ettiğimiz bir antrenörümüz mevcut değil. Ancak işte son birkaç yıldır il temsilcimiz görevini de yürütmekte olan Aziz Saydut hocamız, üniversite, yüzüncü Yıl Üniversitesi personeli ama gönüllü olarak kendisi ikinci kademe eskrim antrenörü belgesine sahip. Gönüllü olarak eskrim branşımızı yürütmekte. Federasyonumuzun göndermiş olduğu, sizlerin göndermiş olduğu malzemelerle, bizlerin takviye ettiği malzemelerle Aziz Saydut hocamız, aynı zamanda il temsilcimiz, Ferdi Sporlar Merkezimizin alt katında ilimiz gençlerine eskrim branşında eğitim vermeye başladı. Son birkaç yıldır yeter sayıda sporcu potansiyeline sahip Aziz hocamız. Geçtiğimiz Şubat, Şubat ayında bir çocuğumuzu da ilk yirmide, on dördüncü sırada ilk yirmiye girerek bu konudaki süreçteki emeklerinin karşılığını yavaş yavaş almaya başladı. Ümit ediyorum bundan sonraki süreçte bu başarılar da artmaya devam edecek. Eskrim branşındaki sporcu sayımız da artmaya devam edecek. Ve Allah kısmet ederse önümüzdeki süreçte bakanlığımızın yeni personel alımları ve istihdamları olması durumunda kadrolu bir eskrim antrenörüne ya da birkaç antrenöre kavuşursak branşımızı elimizde daha fazla tabana yaymaya, daha fazla çocuğumuzu eskrim branşıyla buluşturmaya gayret edeceğiz.
Müdürüm, federasyonumuz adına çok teşekkür ederiz desteklerinizden dolayı. Hem bizi burada misafir ettiniz hem zaman ayırdınız. Tekrar tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Başta e, Sayın Federasyon Başkanımız olmak üzere tüm federasyon heyetimize, sizin şahsınızda teşekkür ediyorum ve e, Aziz Hocam'la sporcuların başta olmak üzere bütün Türkiye e, coğrafyasının her bir santimetre karesinde eskrim branşıyla iştigal eden, meşgul olan bütün kardeşlerime, eğitmenlere, antrenörlere ve sporcularımıza da başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Van'da röportajlarımız devam edecek.
Şehir Şehir Eskrim projesiyle Van'a hoş geldiniz. Ee, ben eskrim antrenörü Aziz Saydut e, ve Van'da Türkiye'nin en büyük gölünü sizlere burada göstermeye çalıştık ve ön tarafımda Akdamar Adası'nın kilisesi bulunmakta ve Akdamar Adası'ndaki bu kilisenin ve buranın bir hikayesi var. İlk önce o hikayeyi kısaca sizlere aktarmaya çalışayım. Ee, burası Akdamar Adası'nın bulunduğu yerde bir de kilise bulunur. Bu hikaye şöyle rivayet edilir. Buradaki kilisenin papazının çok güzel bir kızı var ve ismi Tamara adında. Ee, karşı kıyı yaklaşık e, biz e, feribotla on beş dakikaya geldik buraya. Mesafeli e, bu kapsamda hesapladığımızda uzak bir mesafe ve karşı kıyıdaki e, bir Müslüman gençle bu Tamara birbirlerine aşık oluyor. Ve geceleri herkes yattıktan sonra Tamara bu kıyının bir köşesine gelerek ışık vererek karşı taraftaki gencin yüzerek buraya gelip buluşmasını sağlarlar. Bu buluşmadan ve bu aşktan papazın haberi olur ve bir gün kızını bir odaya kapatır ve çıkmamasını sağlar. Ve gelip e, o gencin farklı farklı yerlerde ışık vererek ve yüzmesinde yanlış kıyılara çıkması için çabalandırır ve çocuk bu yüzme anında artık yüzemez ve boğulma anında ah Tamara diye bir feryatla hayatını kaybeder ve bu halk arasında dilden dile dolaşan hikaye bu adanın Ahtamara Adası olarak değerlendirilmesine neden olur. Eskrim olarak Van'da yaklaşık altı tane sporcumuz var ve kılıç branşıyla yarışmaya çalışıyoruz. Ee, bu pandemi sürecinde biz online dersler yapmaya çalıştık. Online çocuklar e, bu süreci geçirmeye çalıştı. Ve e, eskrim süreci, pandemi süreci bittikten sonra yine çalışmalarımıza kaldığımız yerden yine salonlardan devam etmeye çalıştık. E, bizim sporcularımız e, Van'da ilk e, bir sporcuyla başladık. Limen Berat'la başladık. Ve sonrasında e, bir arkadaşımızın e, çocuğuyla başladık. dört yıldır e, federasyonun faaliyetlerinde yarışmalara katılıyoruz. E, bütün e, U on ve U on iki e, yarışmalarında sürekli olarak e, bu yarışmalara katılmaya çalışıyoruz imkanlar dahilinde. E, şu an iki e, alanda yarışmamız var. Yani yarışmacı sporcumuz var. U on ve U on ikide. E, bir süre sonra bu U on ikidekiler yıldız kategorisine geçmeye başlayacaklar. Yıldızlarda da bu şekildeki o sporcularımız yıldız kategorisinde de yarışmaya devam edecekler. Alttan yetişmeye başlayan sporcularımız daha var. dört yaşında bir sporcumuz var.
Şimdi sporcularımızla röportajımız devam edecek ve dört yaşındaki sporcumuz Zeynep, Zeynep gelecek ve Yıldızlar kategorisine geçen iki bir de Ömer'imiz var. İlk önce Zeynep, e, eskrimi nasıl buldun?
Babam öğretti.
Kaç yaşındasın?
Dört.
Nasıl? Bir dur bakalım. Bize eskrim hareketi gösterebilir misin? Evet. Sonra ne yapacaksın? Evet. dört yaşında temel e, aksiyonları öğrenmeye başladı. Seni tanıyalım.
Adım Ömer, eee, on üç yaşındayım. dört yıldır eskrim yapıyorum.
E, hangi yarışmalara katıldın?
Eee, ulusal şampiyonaya, Türkiye şampiyonasına ka- falan katıldım. Antalya'da, Ankara'da. Eskişehir.
Eskrimi nasıl buluyorsun?
Güzel. Güzel bir aktivite, eğlenceli.
Başka çevrendeki insanlara e, eskrimi tavsiye ediyor musun?
Evet, tavsiye ediyorum.
Evet, iki tane sporcumuz e, gerçi daha dört yaşında yeni başladı. Ömer e, bizim ilk zamandan, kuruluştan bu yana faaliyetlerimizde yer almaya çalışıyor, antrenmanlarda yer alıyor. Evet, iki tane sporcumuz daha var. E, bunlar da kız kategorisinde yarışıyor. Fatma Berfin Çiftçi. Fatma, e, hoş geldin. Eskrim için ne söyleyeceksin?
Eskrim çok güzel. Herkesin gitmesini tavsiye ederim. Yani ben de gidiyorum. Çok güzel.
Kaç yıldır oynuyorsun?
Dördüncü yıl oldu.
Dördüncü yıl. E, nasıl turnuvalar nasıl geçiyor?
İyi gidiyor, bazenleri de kötü gidiyor.
Evet. Bir tane daha yanımda sporcu var ama daha eskrime başladı ama daha yarışmacı değil. Gelecek yıl yarışacak. Nesli Melek, hoş geldin. Nasıl düşünüyorsun eskrimi, nasıl ilerleteceksin?
Bence ım, eskrim güzel. Herkes bence yapmalı. Yani
Ne zaman yarışacaksın?
şey, gelecek yıl.
Gelecek yıl bizim e, Nesli Melek'te yarışmacı olarak katılacak aramıza.
Eskrim'de bir velimiz daha var. Bize başladığımız andan itibaren hep yanımızda olan bir velimiz Sayın Ferhat Çiftçi. Eskrim için ne diyeceksiniz? İki sporcunuz yarışıyor.
Dört yıldır bu alanda yarışıyorlar. Gerçekten çok büyük bir e, e, çaba sarf ettiler. Sizin de destekleriniz oldu Aziz Hocam. Allah sizden de razı olsun. Yani şu anda bayağı bir ka- ilerleme kaydettiler. E, bu pandemi sürecinde biraz ara vermek zorunda kaldık ama gerçekten e, çalışmalar çok güzel gidiyordu. İlk başladığımız, başladığımız günden şu ana kadar bayağı bir oy- oyuncularımız bayağı bir ilerledi. Ömer ilk başlarken hani bu bu konuma geleceğini hiç düşünmemiştim, hiç tahmin etmemiştim. Yani peyderpey ilerledi. Bayağı bir iki yüzlerden ta kırklara kadar düştüler sıralamaları. Yani çok memnunuz. Çok güzel bir spor. Herkesin bu sporla ilgilenmesini istiyoruz. Van'da da böyle bir farkındalık oluşturdukları için Türkiye Eskrim Federasyonu'na çok teşekkür ediyoruz. Başta Barış Hocama, Eskrim Federasyon Başkanımıza, <clears throat> Aziz Hocam size çok çok teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun.
Evet, bir eskrim sporcumuz vardı. Aynı zamanda kendisi gitar da çalıyor. Ee, şimdi Ömer bizim ilk sporcularımızdan. Ömer bize bir şeyler çalacak.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde insanlar kol kola, sımsıcak coşmamak elde mi böyle bir akşamda?
Şehir Şehir Eskrim Projesi'nin van bölümünün sonuna geldik. Herkese eskrim dolu günler diliyoruz.